Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Ne oldu Faysal Baba, ne oldu? Anadolu'nun öz evladı ne oldu bakayım? Niye bağırıyorsun sen? Tam benim video başladığım sırayı mı buldun oğlum anırmak için? He? Benim oğlum ilgimi istiyor, benim oğlum sevgimi istiyor. Kim bu canını sıktı bu çocuğumun da bu çocuğu anırtıyorlar? He Faysal'ım. Adamdaki karizmaya bir bak ya. Maşallah ya, maşallah. Oğlum benim, aslanım benim ya. Böyle yakışıklı var mı? <coughs> Elimin bak şimdi bak. Ama çocuğum seni seviyorum, sen ısırıyorsun Faysal bak. Bak az daha ağzımı bozuluyordun bana oğlum bak. Yapma böyle şeyler. Arkadaşlar gene başımız belada diyeyim. Başımızdan dert, bela, sıkıntı bizim eksik olmaz. Niye bilmiyorum yani. Carlos gene zıvanadan çıktı. Carlos gene zıvanadan çıktı. Hele son zamanlarda başıma gelenleri bir görseniz Instagram'dan takip edenler bilir. Geçen arkadaşlar Zara az daha ölüyordu. Oğlum ne yapıyorsun? Bir şey anlatıyorum burada ya. Faysal! Abi bu çocuk vallahi sıkıntılı ya. Bak normal, hadi kediyi, köpeği, kuşu muşu geçtim. Eşeğimiz bile anormal. Tüm hayvanlarında benim genel bir sıkıntı var. Bunlarda psikolojik olarak niye <laughs> böyleler bilmiyorum abi. Zara geçen az daha ölüyordu arkadaşlar. O kafeslerde delikler var ya. Ulan ne oluyor herkes bağırıyor. Hey! O nasıl bir yaklama Romeo? Nasıl bir ses çıkarıyor bu ya? Ne oldu? Bir şey mi oldu buna? Romeo ne oldu? Niye viyaklıyorsun oğlum? O nasıl bir viyaklama? Seni ilk defa böyle viyaklarken gördüm. Ne oluyor? He? Ben diyorum abi bir tane normallik yok. Hepsinde bir anormallik, bir sıkıntı var bizim çocukların. Hepsinde bir problem var yani arkadaşlar. Şu kafeslerdeki delikler vardı. Havalandırma delikleri arkadaşlar odanın. Bizim Zara oraya kafasını sıkıştırmış. Ben de tek başımayım abi. Öyle de bir sıkıştırmış ki çekiçle denedim denedim açılmıyor. Bir de asılı kalmış. İçeride şu kadar da mesafe var. Tek başıma denedim denedim olmuyor. Bu sefer de nefes alamıyordu. Az daha ölüyordu yani. Yaklaşık ben 15-20 dakika tek başıma uğraştım. Sonra hemen itfaiye aradım. Allah razı olsun itfaiyeciler geldi. Hemen müdahale ettiler. Zara'yı kafesten çok şükür kurtardık arkadaşlar. Tek başına çünkü harbiden kurtarmak mümkün değildi yani. Buradan itfaiyecilere tekrardan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim onları başımızdan eksik etmesin. İşleri güçleri rast gitsin arkadaşlar. Ondan sonra Zara kız kızandaydı. Ben onu o yüzden kafese koymuştum. Fakat bir talihsizlik oldu. Carlos da çiftleşti arkadaşlar. Ha. Yani bu Carlos beni abi çıldırtacak ya. Bak şimdi. Oo, Tosun kaç. Carlos gene bizim kızı sahiplendi. Görüyorsunuz acayip bir gider yapıyor. Öyle sahiplenmiş ki Zara'yı benimsemiş.
Zara ile kendi çiftleşmek için tüm erkek köpekleri kovalıyor bak. Tosun hayırdır, babana kafa mı tutuyorsun oğlum? He? Bak Carlos sinirlendi bak. Carlos. <laughs> Vallahi çiftleştiler arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum derken sonra bir çözüm buldum ben. Veterinerle konuştum. Bir iğne buldum. Düşük yapması için o iğneyi yapacağız. Ondan sonra da bir hafta 10 gün içinde kızanlar bir bitsin arkadaşlar. Dişi köpeklerin çoğunu kısırlaştıracağım, melez olanları. Bunlar için de Zara'yı kısırlaştıracağım. Sevda, Kaplan, tamam mı? Bu üç kızı kısırlaştıracağım. Onun haricinde kimi kısırlaştırırım? Şöyle melez olanlara bakıyorum yani. Erkeklerden kısırlaştırmayı pek düşünmüyorum da. Karam var da Karam'ı kısırlaştırmam abi. Niye derseniz, şimdi boyu ufak olanlar, örnek Jegi, Karam falan. Bunlar zaten diğerleriyle çiftleşemiyor boyu ufak olduğu için. Onları kısırlaştırmam ama şu acil Sevda, Zara, Kaplan üçlüsünü kısırlaştıracağım arkadaşlar. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü yavru istemiyorum. Bu sefer melez olduğu için yavruyu da sahiplendirmek zor oluyor. Herkes cins köpek istiyor abi. Kimse melez köpeği alayım da sahip çıkayım demiyor derken Sofya'ya bak. Sofya ne yapıyorsun sen? Abi bak işte bak. Seni ben oraya kapatmadım mı kızım? Niye atlıyorsun? He? Sofya da az daha kafesten kaçıyordu bak. Sofya bir akıllıdır akıllı. Aklını başına devşir. Koydum seni oraya güzelce. Hades babayla yan yana durun, uyumlu olun diye. Kaçma kızım kafesten, duydun mu? Vallahi az daha atlıyordu bak. Şurayı yamultmuş arkadaşlar. Sofi, Sofi. Dur bakalım kızım kafesinde güzelce. Aman dışarı çıkayım deme. Marla gece falan dışarıda kavga edersiniz aşkım. Duydun mu? Duydun mu Sofi? Sen de kızağına geldin mi? Ne yaptın kız? Bakayım hele bir. Vallahi yeni bir erkek rota almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da Instagram'dan geçen paylaştım. Escobar'ı sahiplendirdik. Haberiniz olsun. Bilmeyenler için söyleyeyim. Escobar'ı niye sahiplendirdim? Şimdi Natasha ile Escobar'ı çiftleştirmem mümkün değil. İkisi de kardeş olduğu için doğacak yavrularda sıkıntı olabilir. Sağlık problemi olabilir. O yüzden dedim ki abi en iyisi onu sahiplendireyim, yeni bir erkek alayım dedim. O yüzden Escobar'ı verdim. Yeni bir erkek Alman kurdu alacağım. Bir de Sofya ile Marla'ya eş olması için yeni bir rot getireceğim arkadaşlar. Erkek Rottweiler, haberiniz olsun. Hades baba. Abi Hades'e de iyi bir eş bulmamız lazım. Hades'i ben Joker'le çiftleştirsem mi arkadaşlar? Ne yapsam sizce? Sizce bir söyleyin. Hades'le Joker de abi deli yavru atar diye düşünüyorum ya. Dede bu suyu niye döktün dede? Gel bakayım buraya, suyunu niye döktün sen? Gel. Dedem neredesin dedem? Suyu niye döktün kerata? Ne yapayım bakalım, ayakların düzeliyor mu aşkım? He? Düzeliyor mu ayakların bebeğim? Gel. Buradayım burada. Nereye gideyim gel. O da devamlı Kehribar ablasının yanına gidiyor. Şu aradan. Ellemiyorum onu. Kehribar'la oynuyor herhalde. Seviyor onu. Ayakları da İnşallah düzelecek. Daha düzelebilmiş değil. Biraz zaman lazım. Bu hastalık öyle bir anda düzelmiyor arkadaşlar. İnşallah bir ay içerisinde oğlumuzun ayaklarını düzelteceğiz. Onu da vereceğim dedim ama o kadar da alıştım ki kerateye. O kadar komik ve tatlı ki hal ve hareketleri. İnsanın da bağlandıkça abi veresi gelmiyor. Dedeyi çok seviyorum vallahi arkadaşlar. Sizce kalsın mı verelim mi bilmiyorum vallahi. Acayip güzel bir çocuk ama vallahi kaldıkça ona daha çok alışmaya başladım. Ama bilmiyorum, belki ilerleyen süreçte ayakları iyileşince belki verebilirim arkadaşlar. Belli olmaz. Çünkü ben alırsam yetişkin almak istiyorum. Yavru değil. Planım o yönde. Eğer öyle olursa da yetişkin alırım. Maraz baba. Aslanım benim. Bu arada Voltur da beni ayar etti. Bak şimdi bağırıyor Voltur. İçeride kapalı. Voltur da arkadaşlar hatırlıyorsanız en son ben onu Natasha'nın yanına koymuştum. Yani canlı yayınları falan izleyenler bilir. Geçen YouTube'da canlı yayın açmıştım. Ben görmeden Natasha'nın yanından atlamış. O hatta şu demir kafesler var ya, buradan direkt dışarı atlamış. Oradan da gitmiş abi doğumhanenin içinde. Sevda'yı kaplanı kapatmışım yani. Onlar odadaydı. Oradan da odaya atlamış, Sevda'yla çiftleşmiş Walter. Yani benim başıma bir ton iş aldırdılar. Hele şu kızan zamandan nefret ediyorum arkadaşlar. Yani böyle anca benim buraya şu Ejder'le Şivas'ın olduğu büyük kafes var ya, öyle kafesler yaptırmam lazım ki köpekler atlamasın abi. Bakalım ilerleyen zamanda öyle bir sistem yaptırmak istiyorum. Şimdi hem Zara hem de Sevda falan çiftleştiği için abi bunları artık bir dedim yapacak bir şey yok, kısırlaştıralım. Yoksa çok yavru olacak ve bunun dedim önüne geçemeyiz arkadaşlar. Değil mi Faysal? Faysal seni de kısırlaştırayım mı oğlum? He? Seni de kısırlaştırayım mı seni? Faysal'a da bir tane dişi bulabilseydik. Daha nasip olmadı. Apollo. Paşam ne haber? Gel. Gelin bakayım gel. Gel aslanlarım. Şimdi gelin size Zara'nın orayı bir göstereyim arkadaşlar. Sizler de o sırada beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlara da aklınıza bir şey gelmiyorsa emoji emoji sallayın bir şeyler arkadaşlar. İzabel ne yapıyorsun İzabel? Yaramaz İzabel. Aslan kızım benim. Keyfin yerinde mi? Güneşleniyor İzabel de. Bak bak abi hangi kafesteydi bak bir görün bakayım orayı. Ama onun öncesinde gelin şu çıtırın yavrularını bir görün de arkadaşlar son durumlarını. Keratalar maşallah çok güzel büyüyorlar. Aslanlarım benim, ne yapıyorsunuz bakalım tatlılarım benim. Gel gel gel, bunlar dedesinin şekeri. Bunlar babasının şekeri. Bunlar benim aşkım. Çıtır sen de hemen kıskanma kızım. Çıtır da hemen kıskanıyor. Yavrulardan önce kendini sevmemi istiyor. Bak bebeklerim benim. Bu yavrularımız da artık arkadaşlar sahiplendirme zamanları geldi. Türkiye'nin 81 iline gönderim yapabileceğim. Sahiplenmek isteyenler Instagram adresim Tayfun Demirci TV. Oradan bana yazsınlar, konuşalım, görüşelim, isteyenlere sahiplendireyim arkadaşlar. Çıtırımla tosunumun yavrularını. Değil mi böyle paça? Çıtır, ooo çıtır deme Jegi'ye kızıyor abi. Jegi dur sen çok yanaşma.
Ya işte çok da artık bırakmak istemiyorum. Sonra iyice büyüyorlar, bağlanıyorlar. Kimseye veresim de gelmiyor. O yüzden ufakken en iyisi hemen verelim arkadaşlar. Şimdi gelin size kafesi bir göstereyim abi. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Ah, kafes burası böyle gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bakın şurada şu delik var ya. Zara abi içeriden o deliğe kafasını sokmuş. Buraya bildiğini sıkıştırmış. Onu da nasıl becerdi, nasıl yaptı, hangi akla ziyan yaptı onu da anlamadım. Acaba dedim hani bir hayvan falan mı kovaladı, kertenkeledir, yılandır, onu kovalayayım derken kafayı mı sıkıştırdı, ne yaptı bilmiyorum yani. Çünkü başka bir şey gelmiyor aklıma. Ben o kafası buradayken kendim şuradan kırmaya çalıştım ama şurada da şimdi burası içerisi yüksek, yani bir insan boyundan da yüksek. Hafif asılı kalmış. Arka bacaklarından tutup havaya kaldırdım ben onu. Sonra kırmaya çalıştım tek başıma, olmadı abi. Zaten balyoz da yoktu. Çekiçle denedim, olmadı. Sonra aklıma geldi itfaiye. Hemen itfaiye aradım. Çok şükür itfaiye geldi. Hemen aldım onları içeriye. Balyozla falan kırdılar burayı. Sonra bu borunun içinde de bir tane demir saç var. Bu zaten demir saç tam kafasına oturmuş tasma gibi. Ben de biraz o yüzden çıkartamadım. O demir kırma makasıyla da onu kırdık. Boynundan çıkardık. Çok şükür kızımızı kurtardık. Hani o kafeste olan biten hiç önemli değil. Burası kırıldı dağıldı da. Önemli olan kızımızın sağlığı. Çok şükür onu da kurtardık arkadaşlar. Ama nasıl beceriyorlar, nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum abi. Yani bizim köpeklerin harbiden genelinde bir problem var. Ben anlamıyorum yani. Baksanıza şu deliğe bir adam nasıl kafasını sokar? Niye sokarsın yani? Büyük ihtimalle dediğim gibi o bir yılandır, faredir, bir şeydir yakalayayım derken herhalde o fare oradan kaçtı. Tak bir anda kafayı soktu, sıkıştırdı diye düşünüyorum. Aniden o panikle yani. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Bak Carlos'a bak. Lan Carlos! Ulan Carlos, namussuz Carlos çiftleşiyor vallahi. Şimdi ellemiyorum, çiftleşsin hiç sıkıntı değil. Zaten iğne vuracağım ya arkadaşlar. Bir de kısırlaştıracağım için hiç ellemedim yani. Bari kısırlaşmadan önce <laughs> son kez çiftleşme ne demekmiş öğrensin Zara. <laughs> En azından onu da tatmamış olmasın diyorum yani. Carlos gene nasıl bak kolluyor onu, görüyor musun abi bak. Carlos kudurmuş, Tosun kudurmuş. Bunların ikisi de aynı. Nerede bir dişi görsün kızanda bak Carlos bahçeden kaçıyordu. Dişiyi gördü, kaçmayı da bıraktı. Dişiyi görünce aklı gidiyor bak. Bak. Zara da ağırdan satıyor ama kendini ha Zara. Aferin benim kızıma. Seni kapayım mı ben gene? Zara gel. Zara geç. Gel kızım gel. Zara gel, bu Carlos'u bulaşma gel. Gel Zara. Zara gel kızım gel. Gel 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 gel. Zara gel.
Dur seni kucağıma alayım. Seni kapasam ne ki? Onu da kapıyorum. Gene kafesten atlıyor arkadaşlar. Geç kızım. Geç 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 geç. Geç paşam geç geç geç. Aferin sana Tosun çık. Tamam Zara sen dur orada şimdi. Daha da kafanı sokamazsın zaten herhalde o duvarda. Komple kırdık orayı. Sözümü de dinliyor akıllı maşallah da. <laughs> Carlos'un işi gitti yalnız şimdi. Baksana Carlos'a. Carlos! Oğlum çiftleşemeyeceksin şimdi. Abi Sofia atlamış. Sofia atlamış abi. Marla burada dur bakayım. Ya bu kız çıldırtacak beni ya. Vallahi billahi tillahi. Dur bakayım. Marla'yı hemen kapatmam lazım. Marla gel. Marla gel kızım gel. Marla gel gel geç geç geç. Geç Marla geç. Marla koş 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 koş. Geç. Gel kızım gel. Marla geç. Marla gel. Marla gel. Geç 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 geç. Aferin sana. Sen bekle bakayım orada. Sakın çıkma kızım tamam. Bekle kızım. Tamam şimdi Marla'yı kapattım. Sofia ile Marla kapışıyor arkadaşlar. Süslü ne yapıyorsun Süslü? Tatlı kızım. <coughs> Çıtır niye çıktın sen abi? Çıtır da şimdi kafesten atladı bak. Hayır. Elleme baron pusat. Akıl durun. Diyorum ya abi bunları hiçbir yerde zapt edemiyorum ben. Her yerden atlıyorlar. Her yerden kaçıyorlar ya. Bu kafesten de üstünü kapayım diye düşünüyorum. Ya bu sefer kapadığın zaman bunların temizliği çok zor oluyor. Eğilmem gerekiyor. Abi şimdi Isabel de atlar oradan. Bak şimdi bak. Bak. Çıtır atladı. Sofia atladı. Şimdi sıra Isabel'de bak. Isabel psikopat abi. Hem Çıtır'a dalıyor hem Sofia'ya dalıyor. Isabel bir rahat dur kızım. Sakın atlama. Bak Sofia gördü ya. Isabel çıldırdı bak bak bak. Bak. Sofia sakın kavga etmeyin ha. Sofia'nın yürüyüşe baksana. Sanki podyumda yürüyor mübarek. Isabel sakin ol kızım. Tamam. Sakın atlama bak ha. Beni sinirlendirme duydun. Sakın atlama bak. Hayır kızım. Akıllı dur. Isabel abi atlar şimdi o da aynı. O da aynı. Bunlar videoyu başladığımı görünce hepsine bir enerji geliyor. Bak Marla da sinirlendi şimdi. Çıtırla dalaşmasın da Sofia. Marla'yı hemen kapatıyorum o sırada. Sofia böyle kaçtığı zaman. Carlos şimdi de sıra Jackie'ye mi geldi oğlum? Gözünü seveyim ya. Bir denginle çiftleş Allah için ya. Aa, gece gelme. Gece hayır. Gece gelme. Ha şimdi gece de Sofia ile dalaşıyor ya. Gece hayır kızım gelme bak gözünü seveyim gelme. Hadi bakayım. Fazla meraklı olmayın. Dur şimdi şu Sofya'nın başında bir gezeyim abi de. Ne olur ne olmaz. Onu birazdan hemen kapayacağım. Biraz gezsin. Ama geceyi çekmem lazım aradan. Gece hariç kimseyle kavga edeceğini düşünmüyorum da.
Gene de belli olmaz. Bu Sofya <coughs> bazen gaza geliyor kendi kendine. Gider yapıyor. Dengesi buyu var ya, o yüzden. Çıtırda bir kilo alamadı abi ya. Hayvan o kadar yemek veriyorum, hala kemikleri sayılıyor. Bu da doğumdan sonra bir kendini toplayamadı vallahi. Sofya gel. Sofya'nın kızanı geliyor mu ki acaba? Yok, gelse herhalde çiftleşmeye çalışırlardı da Jegi'ninki geliyor. Sofya yok. Sofya'da daha kızan yok. <laughs> Jegi kızana geldi. Carlos'la çiftleşme sakın, tamam mı Jegi? Sakın öyle bir hataya düşmeyin kızım. Ya gece gitme işte Sofya'nın yanına ama gece sende de var kabahat bak. Vallahi var. Sen inatla kavga ediyorsun onunla. Kavga ettiğin halde devamlı onun yanına gidiyorsun kızım yani. Niye böyle yapıyor bu gece onu da anlamıyorum. Sofya gel. Bulaşma geceye. Evet, Sofya yeni çıktı ya dışarıya. Şimdi koku bırakmak istiyor. Ben o zaman fazla uzatmayayım arkadaşlar da. O Sofya'yı hemen çekmem lazım oradan. Kazlar ne yapıyorsunuz kazlar? Dün de Recep abi geldi. Bayağıdır görüşmüyorduk onlara. Geldi güvercinleri inceledi arkadaşlar. Yakın zamanda da onunla uçum videoları çekeceğiz. Çok uçum videoları istiyordunuz. Güvercinlerin videolarına da çünkü bayağıdır ara verdim. Ben de çok özledim. Uğraşması falan eskiden çok zevkliydi. İnşallah isterseniz tekrardan Recep abiyle uçum videoları falan yapacağız böyle güzel bir şekilde ama çift çift uçurarak. Onu da yorumlara yazın. O dedi kuşların çok çoğalmış dedi. Biraz azalt dedi bana. Kuşları da biraz azaltmayı düşünüyorum. Çünkü kümes ufak ya. Tabii gene artık salma yaptığım için iyi. Önceden kümesin içine bu kadar kuşu koyunca çok sıkıntı oluyordu. Pislik oluyordu. Şimdi salma olduğu için öyle bir sıkıntı olmuyor. O yüzden böyle iyi de gene biraz azaltacağım. Belki cinsleri değiştiririm yani, öyle düşünüyorum. Daha tam karar vermedim. Sizin de tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni kazlar da getireceğim. O dediğim saldırgan Çin kazlarından da almak istiyorum. Şu kanatlara gene bir el atalım, gene bir çoğaltalım. Kazlar, ördekler, güvercinler. Gene ona göre bir yol çizeceğim. Carlos şimdi Zara bitti, sıra Jegi'ye mi geldi oğlum? Kudurmuş oğlum benim. Bir aklını başına devşir bakayım. Bir akıllı dur. Bak onun peşinde kuyruk gibi geziyor ya. Vallahi billahi kuyruk gibi geziyor. Bir dahakine de bizim dedeyi bahçeye salayım diyorum arkadaşlar. Diğer evlatlarla tanıştırayım diyorum. Ne diyorsunuz? Çıtır hariç ama çıtırı kaparım. Çıtırın belli olmaz sağ solu. Bu bizim tayfayla tanıştırayım diyorum dedeyi. Alışsın onlarla beraber oynamaya. Onlar da onu yabancı görmesin. Devamlı tanısınlar. Yarın bir gün sıkıntı olmasın diyorum arkadaşlar. Maraz Baba! Anadolu'nun öz evladı. Şu adamdaki karizmaya bir bak ya. Maşallah benim oğluma be. Tabi anlıyor. Hoşuna da gidiyor. Görüyor musun bak? Nasıl rollendi hemen duydu. Yakışıklı oğlum benim. Asaletine kurban.
Carlos'un aklı hala gide. Hayır Sofya gel. Sofya gel, geceye bulaşma gel. Gel Sofya. Kavga etmeyin, bir akıllı durun bakayım. Hadi koş kızım. Marlam'ın yavrusu da geliyor. <laughs> Gel kızım, sen eksiktin gel. Elleme Pusat. Pusat da ortalık karıştırıyor bak. Pusat'ın öyle bir huyu var. Aniden dalıyor, diğerlerini de gaza getiriyor bu sefer. Neyse arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Ben gideyim şu sofrayı bir kapatayım. Allah korusun kavga etmesinler. Bir de onunla uğraşmayayım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.